Da millete düşmanlıklarıdır. Millete düşmanlıkları onları birleştirmiş olabilir. Ama ortak bir aday çıkarabilmeleri mümkün değil. Ne olacak? Hani
AK Parti Denizli Milletvekili Cahit Özkan, D R T ekranlarında yayınlanan Güne Bakış programına konuk oldu.
Hani diyorlar ya, efendim seçim takvimi belli olsun biz de adayımızı çıkaralım. Cumhurbaşkanımız da geçen hafta grup toplantısında seçim takvimimizi ilan etti. iki bin yirmi üçün Haziran aylarını işaret etti ve on sekiz Haziran gibi üç aşağı beş yukarı seçimin olacağını ifade etti. Şimdi seçim takvimini belirlemiş olduk. Yani bir sene sonra Haziran ayının efendim ortasına doğru seçim gerçekleşecek. Hadi çıkartın adayınızı. Madem ki tarih bekliyordunuz, işte tarih çıktı. Çıkartamayacaklar. Ama bir gün tabii ki aday göstermek zorunda kalacaklar. Doğru ya da yanlış, anlaşarak ya da anlaşmayarak, kavgayla veya muhabbetle çıkaracakları aday kim olacak diye baktığımızda onların ağababaları, onların bir arada tutan kuklacı başları onlara zarfın içerisinde bir isim gönderecekler ve o ismi açıklamak suretiyle Cumhurbaşkanı adaylarını, adaylarını belirlemiş olacaklar. Onun için şu anda konuşulanların tamamı lafı güzaftır. O masaya da efendim açık ve gizli ortaklarıyla, yani altı artı bir H D P ile beraber yaptıkları bütün müzakereler boştur. Çünkü o masanın bileşenleri adayın kim olacağını belirleyemeyecek, o masayı bir arada tutan, yani onların ağababalarının zarf içinde gönderdikleri aday onların Cumhurbaşkanı adayı olacak.
Ağababaları kim peki?
Özkan hayat pahalılığına değindi.
Bütün dünya bunu konuşuyor. Şimdi böyle bir süreç karşısında tabii ki Cumhurbaşkanımız liderliğinde bizim yaklaşımımız, çalışmamız nedir? Milletimize bu sürecin ekonomik sıkıntılarını olabildiğince minimize etmek suretiyle, olabildiğince bu sıkıntıları bertaraf etmek ve vatandaşımıza yansımasını engellemek suretiyle nasıl bu süreci atlatırız? Bunun gayreti içerisindeyiz. İşte bütün dünyada hükümetlerin ve bütün dünyada özel sektör şirketlerin karşı karşıya kaldığı sorunları görüyoruz. İşte bugün İngiltere doksan bin tane kamu personelinin iş sözleşmesini sonlandırıyor. Bizdeki gibi değil onlarınki. Ve böylesi bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti olarak biz ne yapıyoruz? Cumhurbaşkanımız her zaman sessiz dünyanın hür sesi, mazlumların gür sesidir. Vatandaşlarımızın <clears throat> yaşamış olduğu bu ekonomik sıkıntıları bertaraf etmek için inanın gecesini gündüzüne katıyor. E ne yapıyoruz? Birileri işçi çıkartırken, birileri istihdamda çok daha büyük sorunları kendi ülkesinin önüne getirirken İngiltere'de, Avrupa'da biz acaba böylesi bir salgın ortamında sabit gelirli vatandaşlarımızın satın alma gücünü Acaba nasıl daha yukarıya çekeriz? Nasıl bu yaşanan pahalılıktan vatandaşlarımızın daha fazla e, rahatsız olmalarını engelleriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Bunun müjdelerini de Sayın Cumhurbaşkanımız geçen hafta kabine toplantısından sonra milletimizle paylaştı. Ve bunun gerekli çalışmaları da parlamentoda yapılmaya başlandı. İşte ek bütçe çalışması da inşallah gündeme gelecek. Derdimiz ne?